Slain. Rampage. Enemy double kill. Ally slain. Enemy triple kill. Double kill. Triple kill. Engage. Engage. Dominating. Shut down. Engage. Quadra kill. On the mirrored side of the map, the lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
Herkese selam, ben Cem. Bugün sıralı maçta Ezreal oynuyorum arkadaşlar. Çok uzun zaman oldu. Bir haftayı geçti video atmayalı. İzmir depreminden dolayı. Ben de İzmir'de yaşadığım için pek içimden gelmedi açıkçası. Dragon Lane'de Seraphine'le birlikte duo yapıyoruz. Yani benim prem değil ama güzel dürttük. Çok güçlü arkadaşlar. Şu anda metanın en güçlü iki tane AD carry'si var. Bir tanesi Ezreal, bir tanesi Kai'Sa. Sebebi de Hero'ya gelen buff'tan değil, item'a gelen buff'tan. Mana item'ı gerçekten çok kolay stacklenebiliyor. Stack'ini arttırdılar ve hani bonus AD hasarını da arttırdılar. Bu arada gank yedik. Bir sıkıntı olmaz büyük ihtimalle. Evet, kaçtık. Gerçekten Ezreal şu sıralar hemen hani first pick kimdeyse alınıyor pozisyonunda, öyle söyleyeyim size. Bu arada şu anda ben plat 4 olmam lazım. Aynen plat 4'üm. Plat 4'e kadar çıktım arkadaşlar. Plat 2'deydim bu arada. Plat 2'ye kadar çıktım. Sonra işte solo queue girdiğim için çok kötü adamlar geldi. Güzel kaçtık. Ona yakalanma ama kardeşim ya. Güzel. Alırız burayı. Heal'ım var daha. Süper.
Enemy slain. Enemy slain.
Çok güzel double.
You have slain an enemy.
Bir tanesi bende, bir tanesi Seraphine'de kaldı. Harika. Güzel başlangıç. Sizlere böyle daha kaliteli oyunlar çıksın diye Ranked kasıyorum arkadaşlar. Sebebini zaten her videoda söylediğim gibi biliyorsunuz. Unranked insanlar gelmesin. Bot kesmek istemiyorum. Şu an VPN engeli geldi oyuna. Abi sen nasıl giriyorsun dersen ben şu an VPN açmadan oyuna giriyorum arkadaşlar. Şimdilik giriyor ama hani birkaç güne sıkıntı olur mu bilmiyorum. Bakacağız. İşte elimden geldiği kadar güzel dürttü bu arada. Elimden geldiği kadar video atmaya çalışacağım sizlere.
Middle turret is under attack.
Özellikle sıralı oyun gireceğim arkadaşlar. Ama siz gerçi böyle botlara karşı oynayanları daha çok izliyorsunuz, seviyorsunuz. Orasının nedenini bilmiyorum ama benim videolarımda yani 30-40 kill çıkmıyor maalesef.
Burada bir sıkıntı yaşar mıyız? Şu an gank yiyebiliriz tekrar bir. Çok öndeyiz çünkü lane olarak. Şuraya bir totem atalım. Şu anda Vayne'e, Blitz'e ve Xin Zhao'ya nerf gelecek. Bir sonraki yamada. Çok güzel ulti, devam et. Benim ultim kötüydü. Olsun.
Attack this champion.
Çünkü şu an Xin Zhao çok güçlü derken Jax geliyor geri abi.
Retreat. The dragon has spawned.
Burada şu an 3'e 3'üz yalnız. Oynarız burayı.
On my way.
Oyun aralığın ilk haftasında TR'ye gelecek. Giremeyen arkadaşlar en az bir 30 gün demeyeyim de bir 20-25 günü var arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Güzel dürttük burayı. Benim item'ım bitti. Şurayı pushlayıp base atmak istiyorum. Çünkü o item çok önemli. Bak aşağıda görüyorsunuz 240 stack olduk. Jax yine geldi. Jax burayı kampladı. Geri heal bastım. Ben öleceğim. Bak Seraphine'i kurtardık, ben öldüm ya. Şaka gibi. Neyse. Arkadaşlar base'de de boş durmuyoruz. Sürekli skill atıyoruz. Çünkü stack kasıyoruz. Şu an 250, 296 stack oldu. Ezreal'ın Power Spike'ı şöyle söyleyeyim size.
Danger.
Dakika 8 ve 9 arası başlıyor. Hatta ilk item'den sonra da hafif başlıyor ama esas üçlü kuvveti bitirdikten sonra çok güçlü oluyor arkadaşlar. İki item yani. Zaten dakika 8-9 arası bunu hissedeceksiniz, göreceksiniz.
Bottom turret is under attack.
Seraphine agresif oynuyor ki oynamalı da, çok taşıyıcı bir support. Çok güçlü.
Attack the Rift Herald.
Şu an 2'ye 2'leri alabiliriz. Tabi hata yapmazsak. Çünkü Blitzcrank yine de tehlikeli.
On my way. The enemy team has slain the Rift Herald.
O Jax alameti aldı. Aşağıda da bir fight dönüyor.
Enemy slain.
Ezreal'la ilk dakikalar ben pasif oynamayı tercih ediyorum. Yani %100 bir kill yoksa. Çünkü zaten ben güçleneceğim abi. Dakika 8 gibi 9 gibi güçleniyorum. Sıkıntı yok. Seraphine çok yakalanıyor ya. Yine aldılar.
Ally slain.
Jax'i alır mıyım birebir de? Güzel hasar. Güzel kesemedi. Oo, ultiden güzel kaçtık. Ucuz yırttık yani.
Hemen burayı pushlayıp üçlü kuvvet bitiyor mu acaba ya? Yok, bitmedi. Kuleyi alırım. Kuleyi alayım. İlk kule puanı şeyi parası da gelecek. Güzel. Base'de hala stack kasmaya devam ediyoruz. <clears throat> 800 stack olması lazım. Tamamlanışı. Alameti açtılar tapa. Abi burası low skill, çık hemen, çık buradan. Burası kayıp abi. Geri geri geri. Yani abi alamet var. Alamet var. Neden bu kadar önde duruyorsun ki ben anlamıyorum ya. Kuleye de vurdu. Sıkıntı yok. Taşıyacağız bir şekilde oyunu. Hemen burayı ittireyim. Bu arada oyuna giren arkadaşlar yoruma isimlerini yazarsa hashtag ile birlikte oyun atabiliriz. Kendi aranızda oyun bulabilirsiniz. Evet, şu an üçlü kuvveti bitirdim. Yani şu anda gücüm bayağı yerinde, öyle söyleyeyim size. Fight kovalayabiliriz. Şu Drake'i alalım. Aşağıda fight var çünkü. Free bir Drake bu. Hemen bunu seri şekilde alalım. Seraphim'le birlikte. Abi alalım hemen, aşağıdaki fight'a dahil olmak istiyorum çünkü. Yani alır mıyız? Alabiliriz ama ben biraz Jax'ten tırsıyorum açıkçası. Jinx çok önde, koştur abi. Ah be, o Ahri'ye gelseydi ölmüştü. Güzel kestik onu. Abi bütün killer Seraphine'de kalıyor ya, sıkıntı. Abi şu Jax'i alın üstünden ya. Yok abi. Skor olarak şu an geride olsam da para olarak öndeyiz arkadaşlar, sıkıntı yok. Şimdi bir de zaten bu dakikadan sonra rahat kill toplarım. Güçlüyüz yani. Devam et. Güzel güzel devam et. Keseriz onları. Çok güzel. Yine aslında bende kalacaktı da kesti. Fark etmez. Takım kesiyor sonuçta. Bu dakikadan sonra kimde kaldığı önemli. Şu Jax'i alın üstünden ya. Lanet bir karakter bu. Çok bak yine Seraphine'de kaldı. Gayet iyi. Güzel, bende kaldı. O da bende kaldı. Double hasarım inanılmaz artıyor arkadaşlar Trinity'den sonra. Çok fazla vuruyor Ezreal. Hele Vayne'e gelen nerf'ten sonra çok tercih edilir. Zaten ediliyor şu an. Kai'Sa ile ikisi direkt kafa yani AD carry.
Şöyle ormanını temizleyelim rakibin hemen. Siz de muhakkak bunu yapın. Eğer rakibi kestiyseniz kaynaklarını kesin muhakkak. Blue'yu alabilirsem çok güzel olur. Bende kaldı mı? Kaldı. Güzel. Abi sanki burası kayıp gibi. Geri çıkalım bir. Jax yine tepemde. Ama gel oğlum gel. Gel bu sefer öldüreceğim seni gel. Eğer üstüme atlarsa ölür bu sefer arkadaşlar. Güzel. Harika be son anda. Bu çok iyi oldu ölmemem. Güzel bir gold aldık Jax'ten de. Hemen bu botu pushlayıp yukarı savaşa katılmam lazım. Güzel bir base atıyorum hemen. 4K para oldu. Şuraya ultim gelse. Şimdi geldi. Neyse saklayayım ultimi. Yasuo çok ileridesin abi. Ne yapıyorsun ya? Yetişebilir miyiz bilmiyorum Yasuo'ya. Kestiler Yasuo'yu. Ben hemen mid'i pushluyorum. Drake çıktı. Drake'i vermememiz lazım. Objektifler çok önemli arkadaşlar oyunda. Kuledir, Drake'dir, Baron'dur. Bu üçü çok önemli. Yani eksiyiz. Onlarda da Blitzcrank yok. Fightlayabiliriz burayı. Devam et. Hasarıma bakın arkadaşlar. Çok yüksek şu an. Onu da keseriz. Bende kaldı. Şu an bana fokus atamadılar. Çok sıkıntı. Oo, hasara bak. Seni de alırım. Gel. Triple. Quadra mı? Gel bakayım. Keserim onu da. Harika be. Çok iyi. Quadra. Penta'mı kim çaldı? <laughs> Abi şu mum atıyor ya yere. Çok iyi ya. Bubble denilen bir şey var. Böyle öldükten sonra ESC falan atıyor arkadaşlar. Çok iyi. Jax geldi. Çok zorluyor Jax. Gereksiz zorluyor. Şöyle hemen rakip ormanı temizleyelim. Drake çıktı. Drake'e gidelim. Yalnız peşimdeler. Güzel aldım. Sıkıntı yok. Oo, ucuz yırttık. Ucuz yırttık.
Keseriz biz bu Drake'i. Onlar da Baron'a mı gidecek acaba? Yo, midden pushluyorlar. Hemen base atalım.
Lane.
Garen boş şekilde öldü. Yine boş şekilde öldü. Sıkıntı yok. Jarvan'ın yukarıdan pushlaması çok iyi. Avantaj sağlıyor. Baron yapamayacaklar o yüzden. Normalde girebilirlerdi Baron'a. Gel bakayım sen buraya. Sen nereye gidiyorsun abi?
You're legendary.
9'a 2 olduk. Güzel. Dedim size arkadaşlar, sonradan açılan bir şampiyon. Dakika 8-9'dan sonra özellikle. Yani orta oyun, erken oyunda da güçlü ama orta oyunda çok felaket bir hero Ezreal. Ahri'yi keser mi? Güzel, Jarvan'da kaldı. Problem yok.
Enemy slain.
4'e 2'yiz. Bitiririz herhalde.
Enemy slain.
O da bende kaldı. 10'a 2 9 oynuyoruz KDA'mız. Gayet başarılı. Minyon yok. Tankla abi. Tankla bitiririz. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Victory!